Evet, merhaba arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu açılımım arkadaşlar bu videoyu izleyen arkadaşlara, bu videoyu beğenen, beni takip eden arkadaşlara niyet ettim arkadaşlar. O şekilde bakım yapacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor? Bugünkü düşünceleri neler? Sonraki süreçlerde sizi neler bekliyor? Her gün arkadaşlar bu şekilde bakım yapıyoruz. Açılım yapıyorum arkadaşlar sizin için. Kısa açılım. Kısa yapıyorum arkadaşlar. Sıkmasın. Kısa yapalım hemen bakalım. Şimdi güzel bakalım. Şimdi birinci kartım beklemek ve sizden aslında güzel yorumlar, güzel düşünceler bekliyor. Karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi biraz popoflanmak istiyor. Değer görüldüğünü bilmek istiyor. Artık biraz aklınızdaki kişi sizden adım bekliyor bazı konularda. Cesaretini toplamış, sizi sevdiği gerçek ve size resmen aşık. Gördüğünüz gibi aslında kalbinizin çok temiz olduğunu biliyor. Size inancı tam. Bazı konularda yüzleşmek istiyor. Yani niyetlerini belirtmek istiyor. Şöyle yüzleşme derken de artık hani içindeki şeyleri dökmek istiyor. Sizin de içinizdeki şeyleri dökmenizi istiyor olarak da çıkıyor. Ve sadakatli ve güvenilir olarak gözüküyor aklınızdaki kişi size karşı. Bir ihanet söz konusu değil. Ve sonraki süreçlerde tabii ki de daha da ciddileşecek ilişkiniz o şekilde gözüküyor. Bu da iyi işaret. Ciddiyet. Tabii ki de düşünüyorsunuz. Yani mesela ilişkinin daha iyi gitmesi, kafanızda tartma, gerçek sevginin oluşması, tabii ki de bedensel ve ruhsal bir iyileşmeye de sebep veriyor. Şimdi şu kart çıkmış, hasret kartı. Artık hani daha da ciddiye girecek bazı ilişkiler, evliliğe girecek bazı ilişkilerden de bahsediyor. Yani çok isteyip de arzulayıp da kavuşamamaktan gelen üzüntü yaşayan bazı çiftler var. Hani çok istiyorlar, bir araya gelemiyorlar, üzülüyorlar, ayrılar, sıkıntı olan çiftler var. Onlar için de bu kart hasret ama kavuşma ama bir araya gelmede var olarak gözüküyor. Şimdi bir tane daha kart alalım. Tekrardan ayrılmış veya aralarındaki sıkıntısı olan çiftler için aklınızdaki kişi ne düşünüyor diye bakalım.
Daha çok kıskançlık, merak etme, endişe, kaybetme korkusu. Süreç uzadıkça artık şüphe, rekabet, karşı tarafla rekabet, inatlaşma, zıtlaşmalar, yani bu tip kaygı duygusu hissettiriyor. Kart da bunu ifade ediyor. Yani şöyle söylüyor kart, artık belli bir süre içinde de ayrı olan çiftlerde kıskançlık, endişe, kaygı, kaybetme korkusu vesaire çok fazla oluşuyor demek istiyor. Arkadaşlar belki de karşınıza tesadüfen çıkmadım. Beni takibe alın. Her akşam 22'den gece 24'e kadar yayınım var. Muhakkak takibi alın. Videoma yorum yapmayı ihmal etmeyin. Her gün böyle kısa kısa videolarım var. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.